Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün War Thunder'ın sıfırdan jet kasma bölümünün 8. bölümündeyiz. En son bildiğiniz üzere Yak 9T'yi araştırıyoruz. 6600 puanımız kalmış bu arada. Premiumumuz bitmiş. İlk oyunun ilk başlarda verdi premium. Ondan dolayı bir hemen şuradan bir premium alalım. 90 günlük mü alsak? 90 günlük alalım. Şöyle 90 günlük hemen premiumumuzu aldık. Artık bu hesabı kasacağız. Ve hızlıca oyunumuza girelim. Şurada %150 araştırma puanımızı da kullanalım. Güzel bir premiumla artı %150'li bir araştırmayla belki tek oyunda 6600'ü çekersek şu uçağımızı da açmış oluruz. Hemen La5 FN'ye geçeriz. Sonra bir de Yak 9'da oynarız bunu tabi. Gene her zamanki gibi oyun bulmada sıkıntı yaşıyoruz düşük bir yerlerde. Normalde bunu yüksek bir yerde yapması lazım da düşük bir yerde neden yapıyor anlamış değilim. Düşük bir yerlerde böyle şeyler yaşayabiliyoruz. Her zamanki gibi bekle, bekle. Nereye kadar? Nereye kadar artık bul oyun. Gaijin. Yapma böyle şeyler. Oyun bu artık ya. Gerçekten sinir olmaya başladım ya. Oyunun şu oyun bulmama huyu beni benden alacak ya. Battle Pass sonunda ne var? 15, 14, 13, 12, 11. Erken oyun bulduk çok şükür. Yani sonunda. Güzel oynarsak bence bu oyun şeyi açarız. Yak 9T'yi açarız. Ama hedefleri evrenseli seçtik. Roketleri alsak mı acaba? Roketleri alalım, deneyelim. Belki roketle uçak vururuz. Şansımıza. Deneyelim bir. Zararı olmaz diye düşünüyorum açıkçası.
Bakalım. Alperen 80. Buradan Türk kardeşimize sevgiler, saygılar. Gürültü, sırf bu gürültüden kaçmak için bu tarafa doğru yanaştım. Şöyle tatlış tatlış roketlerimiz var. Altımızda 6 tane. Bu biraz hızımızı düşürüyor tabii roketler. Şöyle göstereyim. Eksi 30 kilometreye kadar hızımızı düşürüyor. Dönüş süremizi arttırıyor. Tırmanma süremizi düşürüyor. Yani daha yavaş tırmanıyoruz. Bunları bir iki hava hedefi vurup yer hedeflerine de harcayabiliriz. Ya da hava hedeflerinin arkasına geçtiğim zaman hava hedeflerine de kullanabiliriz. Bunlar üstte çok büyük. Oo, sağda bir P40 var. Vurdular galiba onu. M410, özür dilerim. M410 var. Da vurdular aynen. Aynen vurdular onu. Güzel. Böyle hafif sola dönelim. Çünkü direkt kafa kafaya girmek istemiyorum. Şimdi bizim uçaklar da biraz gelsin. O amaçla bekliyorum yani. Şimdi tek başına şuraya girdiğin zaman birini vurursun, ikisini vurursun ama üçüncü, dördüncü seni çok rahat vurur. Ama böyle biri olduğu zaman arkanda kanat adamların oluyor. Bu şekilde kurtarabilirsin bir şekilde. FV-190 kanadı kırılmış, güzel. Tamam yani boşa mermi harcamaktan başka bir şey değil. Bak kendi de çakılıyor. Gerçek anlamda boşa mermi harcamaktan bir şey değil. Kritik yedi. Ya sen şaka mısın ya? Ya gerçekten mi ya?
Yani P38'in dönüşün zayıf. Niye benim üstüme kırıyorsun ki uçağı? Yani boşu boşuna %150 bonus gitti ya. 5 dakikada da oyuna giremiyor bu uçak. Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Yani şunu açmamız 6600 kalmış. O oyun en az 2-3 kill alsak rahat açacağımız bir şey. %150 de var. Çünkü 3000 aldığımızı düşünün. %150 ile beraber yaklaşık olarak 6500 falan bir şey alacağız. 6600 civarı bir şey alacağız. Arkadaş pilot olmayı bilmeyen sürmesin ya. Bundan iki tane bomba var, gerek yok. Onlar ancak pillbox'lara falan kullanılır. Da çok hasar vermez zaten. Ne kadarlık çünkü? 50'lik. Piyade öldürür bu bombalar anca. Güzel. Bu uçağın iki tane 20'lik top vardı diye hatırlıyorum. Aynen. Sina çölündeyiz. Yani az önceki adamın bize yaptığı var ya. TK'dan farkı yok yani. Bu kadar da hani göz göre göre manevrayı bu kadar kötü almazsın yani. Vuramadık. TB7'ye dalıyoruz şimdi. İsabet bile atamadık uçağa ya.
Herkes de kafa kafaya giriyor. Manyak çünkü. Harbiden adam 9 canlı çıktı. Kanadını kırdım. Sıkıntı yok. Bundan asist alsam da olur. Problem değil çünkü kritiğini vurdum. Yalnız üst kuyruk arka kuyruk hasar aldı. Şu kuyruk kontrolü. O bir tık sıkıntı. O bir tık sıkıntı ama çok değil. Arkada bir Fokker var. Şurada G50 Fokker.
Düşman inisiyatifi eline aldı.
Lagüş çakıldı. A6 M2. Sıkıntılı uçak. Şöyle biraz çekelim kendimize. Fokker bak sen. Fokker de tepemde. Güzel bir uçağı imha ettik. Kanadını kırdık. İkinci kanadını da kırdım. Oy. Onu da imha ettik. Yalnız bana destek gelinmesi lazım. Çok güzel. Artık gel tepemdeki, gel şuna.
Ya cephanen yok. Neyi kovalıyor? Silahların tutukluk yaptığını ben buradan hissediyorum.
Düşmanı daha fazla baskı altına almalıyız. Kazanıyorlar.
O da yanıyor. Ben de yanıyorum. O da ciddi hasar aldı. O da ciddi hasar aldı. Yani bu oyun 3+1 sağlam bir uçak vurduk. Bu oyun sağlam bir uçak vurduk. Şimdi para bu kadar verse maç sonu sağlam bir şey verecektir. U16 ile devam edelim. 4600 kesinlikle bu maçın sonucunda açılacak. Sonra La5FN'ye geçeceğiz. Rütbe 3'e geçmiş olacağız artık. Sonra da rütbe 4'e artık yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Rütbe 3'ten uçaklarımız açılacak. Sonra bunları açacağız. Aynı şekil sonra rütbe 4'ten uçaklarımız açılmış olacak. Çok sıcak ya. Gerçekten bu sıcaklar ne böyle ya? Şöyle. Neresi geldi? Golan Tepeleri.
Haritaya dikkat.
Kapat hadi. Güzel.
İşaretlenen bölgeye dikkat. İşaretlenen bölgeye dikkat.
Wyvern mı? Bu seviyede. Bunun bir ara kaçtı ya? Bir arını hatırlamıyorum ama. Wyvern'ın bir ara yüksek olması lazım ya. Ben öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Cayha cayha cayha. Gene bir büyük harita. O yüzden maçımız bizden eğer erken ölmezsek uzun sürebilir. Şöyle pilot olsam mesela şu göstergelerin çoğu nasıl görüyor mesela? Mesela şunun yarısını görmüyor. Şu alttakileri görmüyor. Anca böyle sağa sola çekersem görürüm. Değişik. Değişik bir uçak yapısı var. Yani iç dizaynı biraz değişik. Jet'te 17 kilometreden buradan atış yapıyorsun işte düşman uçağına. Tırmanmaya devam ediyoruz bir yandan. Bir yandan tırmanmaya devam. Bir yandan düşman uçaklarına bakıyoruz. Ya bizim Wyvern'ı vurdular galiba. Sağlam çakılıyor çünkü. Yo, alçalmış. Ben de Wyvern'e doğru dalıyorum.
Anlaşıldı. Hücuma geçiyorum.
Sen onun peşini sal bakayım bir. O da gitti. Güzel. İki uçağı da vurduk. Bir uçağı da vurduk. P47 var üstümde şu an. Daha doğrusu arkama doğru geliyor. Çok yukarıda, ona bir şey yapamam. Ve hızlı. Ha, bunlara gene bir şeyler denenir. Güzel.
Düşman kazanıyor. Karşı saldırı yapmalıyız.
Güzel, o da vuruldu. O da vuruldu, güzel. Şurada yer hedefi Pillbox var. Pillbox'a biraz roket sallayalım. En azından karacılık hedefi de vurmuş oluruz biraz. Ödüm koptu. <laughs> Arkamda. Oğlum yanan uçak beni takip etmiş. Şaka gibi. Ben bu düşer diye onu hiç arkama şey yapacağını düşünmedim. Çok sağlam vurdu. Ödüm koptu. Harbiden ödüm koptu. La 5'in malzemeleri tamamlandı son oyundan sonra. Aa, 160 kalmış. Şaka gibi. Neyse, diğer oyun tamamlanmış olacak. Diğer oyun tamamlanmış olacak. Diğer oyun bittikten sonra tamamlanır. Yeni uçağa geçmiş oluruz. Şimdi bu videoyu burada sonlandıralım. Çok uzatmayalım çünkü 20 dakika mı 21 dakika olmuş tahmini. Şimdi yeni bir oyuna girmem demek en az bir 10 dakika videoyu çok uzatacak. Amaç sizi sıkmamak. O yüzden videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.